Selam arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları. Gününüz güzel geçsin inşallah. Bu kardeşiniz, bu arkadaşınız gene işe gidiyor. Sıcak bir cumartesi günü. Herkesin tatili yaptığı, denize gittiği bir günde ben yine işe gidiyorum. Olsun, en azından çalışacak bir işimiz var. Buna şükür. Kendimi öyle motive ediyorum. En azından çalışacak bir işim var. Ama hava çok sıcak. Ben de herkes gibi gezmek istiyorum. <laughs> Ay ay olsun. Buna da şükür. Ama hava çok sıcak. Yarın pazar. Yarın biz de gezeriz. Resmen sıcak kokuyor yani. Yerler asfalt kokuyor sıcaktan. Yalova'nın Aşka Kuşka minibüsleri.